Hello. Ee, o yüzden şey, e, işte çıkalım.
Şemsiyem? Ne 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 senin şemsiyen oldu?
Cumartesi görüşürüz. Aa.
Oo.
Oo.
<laughs>
Hello. <laughs> Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bugün biz tekrar caddeye gidiyoruz. Bugün yanımızdaki sadece kişi değişik, Yiğit. <laughs> Ee, normalde Yaren de gelecekti ama birazcık bacağı ağrıyormuş. O yüzden ee, gelemiyor. Ama bir sonraki videomuzda Yaren artık dahil olacak. Buna inanın. Ee, şimdi ben yüzümü nemlendirdim. C vitaminini de sürdüm. Ondan sonra eyelinerımı çektim. Çünkü makyaj şey yaptıktan sonra çekemiyorum. Ee, bozuluyor, tekrar siliyorum falan filan bir şeyler yapıyorum. O yüzden şimdi hemen makyaj yapacağız. Üstümü giydim. Altımı seçmedim hala. Çıktı tırnaklarım çıktı. <laughs> Şimdi hemen şu Flormar'ın kapatıcısıyla başlayacağız. Ee, biraz ara ara hızlandırabilirim. Ara kısımlarda görüşeceğiz zaten. Bugün hava çok kötü. Yine bu hafta İstanbul niye böyle bilmiyorum. Ee, bu hafta vallahi okula gitmedim. Çarşamba günü yani bir Mayıs ve annemin doğum günüydü. Doğum günü kutlu olsun balım. Kutladım ama videodan da kutlamak istedim. Ee, o yüzden şey, e, işte çarşamba zaten okul yoktu. Salı günü de bir tane kongre mi ne varmış. O yüzden e, yani okul yoktu. Sadece online derse girdim. Kapatıcıyı kafama göre sürüyorum. Hep şimdi ikinci katı tekrar geçeceğim çünkü. Çok şey etmeyin. Bu arada normalde Maybelline'in bunu kullanıyorum. Buna da çok az kaldı. İkisini arada karıştırıp kullanıyorum ama şu an Flormar'dayım. Birazcık üstüne bunu geçebiliriz. Bir de bunu bir şeyde görmüştüm. Süngerini çıkartırsanız daha iyi olur diye söylüyorlar. Ee, sünger galiba hepsini topluyormuş. Öyle bir şey duydum. Ne kadar kalmış? Heh, iyi iyi tamam. Birazcık da bununla uygulayalım bakalım nasıl olacak. Üstüne. Aa arkadaşlar. Gerçi bu videoyu ne zaman yükleyeyim ki? Ya bunu cumartesi günü yüklersem cumartesi günü Yaren'i de göreceksiniz. Yarenlerle bir şey daha planladık. Ee, çok güzel bir etkinlik olacak. Sonra aklımızda bir tane daha plan var. Bakalım hepsini <laughs> sırayla gerçekleştiriyoruz. Video fikirleri, içerikleri şu anda güzel ilerliyor.
Okey olduğum bir kısımdayız. Okidoki. Hallettik. Şimdi Beauty'sin artık. Ay şeyim bitmiş bitmiş. Şunları alayım. Şu pudrayı uygulayacağız. Ben size dediğim gibi bitmiş ama yapacak bir şeyimiz var mı? Yok. Şu hava bir tık daha ısınsın. Ee, normal bir Yaren'le Kadıköy vlog gelir. Yüksek ihtimal bir oradaki butikleri falan bir gezeriz. Yaz alışverişi kıvamında. Çünkü şu an hava gerçekten çok kötü. Işıklara sürmüşüz. Öyle. Hmm. Bunu da sürdük. Şimdi şu bronzerı uygulayacağız. Ya dün birazcık üşütmüş olabilir miyim acaba diye düşünüyorum. Sabahtan beri hapşırdım. Biraz şu an böbreklerim bir yerim ağrıyor da neremin ağrıdığını da anlamadım. Neyse, hasta olmak istemiyorum şu anda. Lütfen. Sonra şu allığı kullanacağız. Dur. Çok az kaldı. Ben allık kadınıyım. Sen seversin sevmezsin, beni ilgilendirmez. <laughs> Boca diyorum arkadaşlar çünkü zaten uçuyor. Heidi gibi oldum. <laughs> Gerçekten Allah'ı o kadar çok seviyorum ki böyle bu kadar kızartmayı kendime bayılıyorum. Bayılıyorum, bayılıyorum. Şimdi yine şunu kullanalım. Pastelin allığı, ay highlighter'ı. Yılların eskitmediği highlighter. Yani bunu hatırlayacak. Çok azıcık bir işimiz kaldı. Ee, sonra şundan Revolution'un bu paletinden çok azıcık beyaz sim uygulayacağız. Şuradaki fluff rengi. Ben seviyorum böyle günlük şeyde de böyle tuhaf tuhaf makyajlar yapmayı. Çok azıcık değdiriyorum. Olduk. Şimdi ne kaldı biliyor musunuz? Heh. <laughs> Ee, rimelimiz kaldı. Bir de dudağımıza bir şey yapacağız. Hazırım. Ama rimeli sürüp geliyorum. Rimeli sürerken çünkü şey yapamıyorum, odaklanamıyorum. Rimelim de bu arada e, Maybelline'in bu Sky High. Wow, wow, wow. Beğenmek. Bu da bitmek üzere. Ee, Emine'nin yine birazcık beyaz göz kalemini şu göz pınarlarıma uygulayacağım. Çok azıcık. Tam gözümün içine uygulamıyorum çünkü lens olduğu için sürekli gözüme kaçıp kaçıp duruyor. Hemen ufak bir değişiklik yapıp geldim. Bunu beyazı giydim, içime askılı giydim. Dedim ki zaten üstümü hiç çıkartmam. Askılı kalsın. O yüzden giydim çünkü o zaten kötü. Şimdi hemen dudak kombosunu göstereyim. Ee, Emily iki yüz üçü kullandım. Ondan sonra çerçeveledikten sonra da ee, bu ne bilmiyorum. Ha, Flormar'ın Extreme Matte. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu Yaren bile hatırlamayabilir. Yaren'den gömmüşüm bir ara. Hatırlamıyorum ama ne zaman gömdüğümü. Ama çok güzel. <laughs> Oldu. Üstüne lip gloss geçer miyim bilmiyorum. Geçersem şunu yanıma alacağım. Ee, Physicians Formula'nın şu Diamond Plumper. Bunu kullanırız. O kadar. Şu anlık da başka bir şeye gerek yok. Her şey okeyiz. Ee, şimdi artık o zaman hemen saçıma geçeyim ve çıkalım. Bitti mi? <laughs> Bu kadardı.
Evet. Evet, dağılmayacağım.
Ah. Bitti.
Görüşürüz.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Arkadaşlar Yiğit'i bekliyorum. Şimdi Kadıköy'deyiz. Ondan sonra bir şeyler yiyeceğiz. Ve caddeye gideceğiz. Bu kadar. Başlattım.
Merhaba.
Arkadaşlar durun. Işık çok ters. Yiğit'in işi bitti.
Evet arkadaşlar, oldum tıraş.
Of, bir tane B M W var burada ama.
Ben öyle değil aslında. Makine.
Jilet.
Jilet.
Şimdi Yiğit'in işi bitti. Bu sefer biz bekledik.
<laughs> Artık yeter.
<laughs>
Gerçekten yeter.
Neyse arkadaşlar bitti. Saçını beğendim. Güzel oldu.
Olur.
Hı hı. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra cadde.
Evet.
Yemekte tekrar ben size açacağım.
Sonra caddeye geçeceğiz arkadaşlar.
Gidiyoruz. Şu an hava güzel ama en azından öyle düşünüyorum. Değil mi?
Evet, şu an soğuk değil o kadar.
Evet.
Normal.
Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi bizim burada şey vardı. Dürümcü Emre vardı.
Evet, birincimiz var.
Ama kapanmış. Tadilata girmişler.
Üzdü. <laughs> O yüzden önce tavuk pilav yemeye geldik arkadaşlar.
Sonra evet durun. Teşekkürler. Çok gergin. Tavuk pilav yiyeceğiz.
Ayça'nın egzersizi.
Arada alıştım artık. Herkes alıştı bana. Çekmemede, dışarı çekmemede kimse bir şey demiyor zaten. O yüzden
Biz bas bas bağırıyoruz artık. Çek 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 çek.
şimdi tavuk pilav yiyeceğiz. Ondan sonra kalkıp da kahve içeriz. Günümüz bu şekilde geçecek.
Yakalandım.
<laughs> Bye.
Paramı bırakıyorum.
Benim...
Evet. <laughs> Tata. Caddenin evleri mük zaten. <laughs> Tipe bak. Oho. Arkadaşlar manifest çakmağı aldık. <laughs> Bir sürü önceki videodan sonra e, ablama ablamın büyük katkıları var bu arada bunu almamızda.
Evet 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 evet. Gerçekten.
Evet evet evet. <laughs> Manifest gidiyoruz artık lütfen.
<laughs>
Arkadaşlar.
Köpekler.
<laughs> Yaramandığıma bakın. Bunu herkes burada görsün diye buraya taktım. Yoksa öbür ikisine takacaktım. Ama burada. Arkadaşlar. Çok güzeller. Annem bunu görse kesin fotoğrafını çekerdi. <laughs> Çok güzel. Of çok beğendim. O sıra benim bunların ortama girişi peki. <laughs> Bunlar da çok güzel değil mi? Şuna bakın. Üstüne çok uyumlular. Bugün Yiğit de kombin renklerimiz çok benziyor. Mavi mavi yapmışız.
Evet, aynı giymişiz seninle.
Haydi go.
Yok.
Evet. <laughs> Arkadaşlar. Yiğit.
Merhaba arkadaşlar.
Yiğit acaba seni gerçekten insan bize mi çektik seni ya?
Abi şey vlogunda işte, ee, çikolata demiştik ya.
Annem arıyor. Anne dur iki dakika vlog çekiyoruz. <laughs> Ee, şeyim elimde. Yiğit'in hırkası, şemsiyem.
Şem, şemsiyem?
<laughs>
Ne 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 senin şemsiyen oldu?
Pembe pembe getirmiş. Ben de dedim ki tamam ben alayım.
Evden, evden çıkarken bana dedi ki yağmur yağıyor dedi, şemsiye getirir misin dedi.
Ben, bu annenin mi?
Sonra ha annemin.
Yani annen bence bana bir şey demez.
Bence de bir şey demedim. Tüm yol boyunca bana pembe şemsiye taşıdı arkadaşlar.
Evet. Bu arada anksiyetem öyle bir yendim ki gerçekten durduk şu an. Arabalar falan geçiyor da biz vlog çekiyoruz.
Ama boş. Sadece araba geçiyor.
Erenköy'ün o sokaklarındayız şu anda. Bunda da çekim yaptık bu arada. Instagram'a post gelir çünkü aşırı beğendim.
O zaman Instagram şurada mı?
Şurada.
<laughs> Tam şurada arkadaşlar bakın.
Göster.
Böyle.
Ee, öyle şimdi artık döneceğiz evlerimize. Ee, havamız güzel. Saatlerimiz kaç? <laughs> Kolum açık.
on sekiz on sekiz on bir.
on sekiz on bir artık gidiyoruz. Ee, bu kadardı.
Yolumuz uzun.
Neyse işte öyle. Ee, bugünlük artık videomuz nerede tamamlanır bilmiyorum.
Bence sen evde bitirirsin videoyu.
Evet.
Bence.
Kısa ama çok güzel video oldu. Daha güzel şeyler yapar, yapardık da bugün. Bir işte o etkinliğe gelecektik normalde Yaren'le. Ama oraya hiç bakmadık. Ee, dedim Yaren'le beraber bakarız. Abi de buraya girecek, dur.
Al, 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 girecek buraya.
Sen orada kal, telefon kaldı.
Telefonumu aldım.
Bir şey olmaz.
<laughs> Kapatma kapatma.
Arkadaşlar kaldık.
Arkadaşlar şöyle. Hı. Abi arkandayım. Neyse dur. Gitsin durun şöyle alayım. Arkadaşlar nasıl tıkandık orada ya? Neredesin kız sen? Kız? Ya arkadaşlar of tıkandık orada be.
Buradayım.
Videomuz da yarım kaldı. Ne diyorduk?
Oraya koy, oraya koy, oraya.
Neyse şimdi o zaman biz gidiyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Ve al.
Bye.
<laughs> Bye. Bye. Ne oldu?
Kafama ağaç çarptı.
<laughs>
<laughs> Bugün bana her şey çarptı. Duran motora çarptım, ağaca çarptım.
Arkadaşlar. Bir şey diyor.
Bana bir şey çarptı diye bu kadar çok gülemezsin, anladın mı? <laughs> Bu ayıp yani.
Bir şey diyeceğim. Yiğit duran motor.
Arkadaşlar aslında duran motora çarpmadım.
Ay benim kamerama ne olmuş böyle? Tost makinesi gibi. Evet.
<laughs> Aslında duran motora çarpmadım.
Heh, anlat.
Ne oldu biliyor musunuz?
Hı, gel iki dakika.
Motor, motor kurye motoru.
Köpekleri aldı köpekleri. Ha.
Turuncu sitenin motoru.
Hı.
Ee, bıraktı tamam mı? Adam bırakınca da böyle motoru yan bir şey oldu. Ben de dün ben yolunda gidiyordum. Duba yok bir şey yok.
<laughs>
O yüzden yemeği taşıdığı şey var ya, kutu. Ona çarptım aslında. Motora çarpmadım ama kolum çok acıdı.
O diyor kolum çarptı.
<laughs> Gerçekten çok acıdı.
Of arkadaşlar gerçekten burası çok güzel. Of.
Evet başında. Benim kamerama laf ediyor. Senin kameran daha kötü çekiyor şu anda.
Bekleyin şimdi hemen farkı gösteriyorum. Getir telefonumu senden çekeceğim şimdi. Bekleyin bunun devamı Yiğit'ten. Biliyorum çok daha iyi gideceksiniz ama bekleyin demeyin. <laughs> Erk olarak haksızdır.
Ha, arkadaşlar benim kamerama laf ediyor kötü çekiyor diye.
<laughs> iPhone on beşe laf etterken ben nasıl iPhone on bir ortama girişim.
Ne oldu? <laughs> Bence ben haklıydım. Erkolar bu sefer haklı.
Öf.
<laughs> Bu sefer gerçekten haklıyız.
Ya bu saçımı bak düzleştirdim. Ne oldu kendi kendine?
Yağmur yağdı ya.
İyi de çok az ıslandı saçım.
İşte iki damla saç yağmur görünce senin saç.
<laughs>
<laughs>
Doğru. Arkadaşlar biz de birazcık öyle takıldık. Hala
Normal gezdik yani. Bir araba çek geçmesin. Direkt bütün dikkatimiz her şeyimiz dağılıyor. Her şeyimiz dağılıyor gördüğünüz gibi.
bir B M W lazım.
Bana bir B M W lazım. Hem de bu gece lazım.
Hediye dedi. Of arkadaşlar öyle hadi gel yürüyelim biraz.
Hadi yürüyelim.
Hadi yürüyelim.
Senle ben yürüdüğümüz zaman ben genelde kadrajda gözükmüyorum.
<laughs>
Ben çektiğim zaman da sen kadrajda çok yukarıda gözüktüğü için bana kızıyorsun.
Ama bakın bak Yiğit çekse böyle çekiyor. Ben böyle alıyorum.
Of. <laughs>
Jiletti araba.
Çok jilet bir araba geçti arkadaşlar. Bizim
Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Arada sözünü kestim ama.
balla mı?
Evet.
Tamam. <laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> <laughs> Yok şey neyle kestim?
<laughs>
Ay bir şeyle kestim işte, boş ver.
Ne kestin? Tamam, balla kestin işte.
Vallahi. Ee, herkes de bir otoparka giresi geldi.
Heh. Allah.
Oy düştüm. Ee, ne diyordum? Ha biz genelde Yiğit'te ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gidiyoruz Bebek sahil, orada taraf var ya, full.
Ama full arabaylayız. Sadece arabaylayız.
Arabaylayız. Arabaları modellerine bakıyoruz, turluyoruz. Hatta bugün de bir tanesini çektim ya size B M W'leri. İşte o çektiğimin bir sürü galerimde, Yiğit'in galerisinde fotoğraf vardır.
<laughs>
Bugün bir araba tarafından ezilmezsek gideceğiz inşallah.
Tövbe tövbe.
Ay şurasına bakın.
Ne yapıyoruz?
Ağaçları gösterdim. Çok çok güzel.
Ha. Bizim yaşadığımız semtte ağaç olmadığı için <laughs> böyle gördüğümüz zaman hoşumuza gidiyor aslında.
Evet. Bir YouTube'dan bana yorum yaptın.
Şimdi.
Takipçim. Bunu tanıyorum.
<laughs> Lan sana diyorum ki ağaçlık bölgelerde durma, ağzıma sinek girdi. <laughs>
Ne Allah çarpsın, krize girdim.
Uf, ağzım çok kötü.
<laughs>
<laughs> Boğazım ulan. İnsan boğazına çekirdek kaçar, yemek kaçar.
Hadi telefon tutabilir misin? Şey.
Yemek kaçar. Benim boğazıma sinek kaçıyor arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Gel gel tamam gel.
Gel gel.
Arkadaşlar.
Boğazımdaki sinek var ha.
<laughs>
Yol nerede yol? Yol nerede?
Bilmiyorum ki gidiyoruz öyle. Tamam tamam.
Karga açık karga.
Karga çık, ben korkarım.
Bu karga kavga etmiş.
Nereden anladın?
Bak tüyleri yorulmuş. Buradaki martıyla kavga etti bence.
<laughs> İki saniyede senaryo kurdu, gördünüz mü?
Evet vallahi.
Erkolar böyledir işte. Bir de kızlara laf edersiniz.
Ağaca çarpacağım.
Yo ben gördüm, yolumu görüyorum.
Ben çarpacağım zaten, sen değil.
Ha. <laughs> Bu çok ikonik bir videoyuz gerçekten. Ay bu ne? Niye, niye bu kadar yakından geçiyor?
Yine karga.
<laughs> Ulan kocaman Martı'ya geçti. Bir tane leylek göremedim ya ben. Neyse. Bak birazdan sola döneceğiz.
Ben de göremedim. O birazdan dediği yer bence burası.
Bekle, anlayacağız şimdi.
Ha, bitiyor muyuz diyor. Bitiyor mu?
Güzel çıktık ha. Dur bir tane fotoğraf çekeyim dur.
Güzeliz ha.
Arkadaşlar video bitiyor. Gezsin gezsin.
Biz de bittik.
Biz de bittik. Şimdi sizi kapatıp kanala bakacağız. Öpüyoruz. Haber vereceğiz.
Görüşürüz arkadaşlar. Dikkat edin.
Cumartesi görüşürüz.
<laughs> Ne olmuş buna?
Balım. Balım ne yapıyorsun?
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Ya.
Oo.
Oo.
<laughs> Seni sevmekten vazgeçtim şu anda.
<laughs> Seviyorsun. Ay bu ne?
Ama sevdiriyor.
Çok tatlı. Ama şey tüyleri ne olmuş buna?
Ama ev kedisi. Aa! <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar. Biz annem de karşımda. Şimdi burada e, Odi için birazcık e, reklam şeyleri var tekrardan. Odi için gibi bir şeyler vereceğiz. Onların da kamera arkasını buraya ekleyeceğim. Birkaç saniye ekleyeceğim sadece. İlk oyun çok basit çünkü paylaşmamı istemezler yüksek ihtimal. O yüzden müziği falan her şeyi kısacağım. Öyle. Arkadan siz de izleyeceksiniz beni.
Dur bitmedi. Şimdi ikinciye geçiyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar. İlkini çektik. Çok eğlendim. Keşke hepsi böyle olsa. Hepsini de edit açıp dans etsem.
Evet. Başlattım. Başlamadan.
Hı hı. Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir elbise çok fena düştüm. Heh. <laughs> Arkadaşlar ben elbiseye düştüm dedim ama kadrajdan düştüm yanlışlıkla. İnternetim gitti ve geri geldim. Şimdi sizlere harika bir elbise linki bırakıyorum. Ben bu elbiseye bayıldım. O zaman şimdi artık sıra sizde. Yaz elbiseleri için aşağıdaki şuradaki linke tıklayarak hepsine ulaşabilirsiniz. Öptüm.
Kameranın içine bakarak gülümsüyoruz. Otobüs durağındasınız. Otobüsünüz bir türlü gelmemiş. Etraf iyice kalabalık. Gitmeniz gereken bir yer var ve gecikmek üzeresiniz. Bu sırada karşıdan uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınız geliyor. Tanımak için bakıyorsunuz. O mu değil mi? Benzetiyorsunuz. El sallıyorsunuz. Eliniz havada sallarken o kişiyi arkadaşınız olmadığını fark ediyorsunuz. Sıfırladınız. Kameranın içine bakın ve gülümseyin. Kollarınızı önünüzde birleştirin. Bir poz verin. Güzel bir kahkaha atın. Sıfırlandınız. Kameranın içine bakın, gülümseyin.
Ay arkadaşlar. <laughs> Odam öyle bir hal aldı ki her yer her yerde. Neden? Çünkü bir sürü işte bir dakika şimdi sizi alayım. Hem de konuşacağız. Bekleyin. Arkadaşlar şimdi saatlerimiz on. Arkadaşlar şimdi neredeyse bir saattir falan e, içerik ürettim. TikTok'a videolar çektim. Çok güzel videolar çektim. Şimdi onu burada. Yüksek ihtimal zaten bugün şey yapacağım. Yükleyeceğim hemen. Burada da çayım soğudu. Ara ara kendi kendine ekran aydınlanıyor. Bir şeyler oluyor telefona. Neyse. Kırmızı ruja geçtim. Ee, babamın telefonundan da zaten görüntüler çektim ben o reklam şey teklifleri için şey yaparken. Bakalım olumlu sonuç aldığımız olacak mı? İnşallah olur. Çok da güzel şeyler attım çünkü. Ee, içinden bir tanesini gerçekten çok istiyorum. <laughs> Ama onu şu an söyleyemiyorum. Ee, o yüzden bakalım kaç dakikalık çekmişim. Bunların hepsini tabii mecbur keseceğim. Bir sürü çektim çünkü. Şimdi de bu yatağın üstü de aldı başını gidiyor. <laughs> Çünkü çok güzel bir tane daha akımı sonunda bir tane akımı yakalayabildim ve çektim TikTok'a. Buraya ekleyeceğim ama yani telif yemeyiz bence. Eklerim diye düşünüyorum. Ee, şimdi de artık başka hiçbir şey yapmayacağım. Bu videoyu artık editleyeceğim ve yükleyeceğim, yüklemeye alacağım. Sizleri de kocaman öpüyorum. <laughs> Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, bugün de çok güzel bir gün geçirdik. Çok güzel bir vlog çektim. Ee, editlemeye koşacağım hemen ben bugünü. Ee, bu sıralar video sıklığımız çok güzel. Yeni yeni video fikirleri, öyle şeyler buldum ki. Teşekkürler. <laughs> Yardım edenler sağ olsun. <laughs> Ee, arkadaşlar çok güzel video fikirleri buldum. Aynı zamanda çünkü hem Instagram hem TikTok yani hem de işte Reels'lerden falan bahsediyorum. Ee, YouTube üçlüsü de var. O yüzden güzel şeyler geliyor. <laughs> Bakalım ne olacak. Ee, şimdi benim artık bir şurayı Ama göremiyorsunuz zaten, aşırı dağıldı. Şu üstümdekini de artık bir çıkartacağım. Bunu da annem almıştı. Bugün denedim. Tam bir yazlık elbise, aşırı güzel. Bunu ama daha aydınlık bir havada göstereceğim ben size. O yüzden artık şimdilik go go gitme vakti. <laughs> Cumartesi de vlog çekeceğim. Bugün yani size bir önceki videoyu iki gün önce yüklemiştim. Bugün Perşembe. Ee, bunu editlerim ama ne zaman yüklesem bilmiyorum. Belki pazar günü yükleyebilirim. Güzel olur. Çünkü cumartesi günü de vlog çekeceğim. E, cumartesi günkünde artık işte o hafta içinde yüklerim. Hafta içinde başka video çekeceğim çünkü. Öyle. Güzel planlarımız var. <laughs> E, mutluyum. Aşırı iyi hissediyorum. Bugün aşırı eğlendim. E, zaten artık yani çok enerjik olduğum bir dönemdeyim. Çok şükür. Nazar tütsümüzü yakamıyorum ama <laughs> nazar boncukları şu an ekranda. <laughs> E, güzel hissediyorum. Bakalım inşallah daha güzel yerlerde, daha hayallerime ulaştığım yerlerde beni görürsünüz. Öyle ümit ediyorum. Ve o zaman arkadaşlar artık Ayça kaço. <laughs> Ayça'nın kaçma vakti artık geldi. Şimdi hepinizi kocaman öpüyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hemen şuradan geçenlerden de takip etmeyi unutmayın. Ee, görüşmek üzere o zaman bir sonraki videoda. Sorularınız olursa yanıtlarım. Kocaman öptüm. Abone olmayı unutmayın. <laughs>